E, e, Melo'ya. E, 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 Melo'ya.
Gel gel.
Hadi babam uyuyalım.
<laughs> Gel gel.
Hadi babam.
Bak kim var burada bak.
Kuş kuş.
Bak. Bak.
Oy oy oy.
Bak bak kim var?
Melo'nun uykusu geldi. Uyumazmış.
Ah.
Hep yanı başımda uyurmuş.
Ay atakta bulundu.
E, e.
<laughs> Başka videona bakalım Melo. Bu hangisi? Dur bakayım. Ha baba.
Melo geçen ay sen direkten döndün. Bu ay da ben direkten döndüm. Bir dahaki aya ikimiz de Tahtalıköy'e gitmeyelim baba.
Evet.
He?
Evet baba. Senle mi ilgileneyim babam? He? Senle mi ilgileneyim Melo? Bak bunların hepsi senin videoların baba.
Babam doktor yasakladı beni.
Bak bu da. Bak bu da bu da bu da. Gördün mü? Gördün mü? Bakayım. Babam bak bu karga. Bak bu karga, bunu ben hastanede bize gelmişti o. Burada çam fıstığı yerken.
Al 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 al.
Evet.
Ver. Hadi Melo.
Bu ne? Fener maçı başlıyor.
Fener maçı başlıyor hadi. Hadi. Gel Fener maçını izleyeceğiz gel.
Ha, bu da kırlangıç. Çok eski videolara gittik. Senle mi ilgileneyim babam? Senle mi ilgileneyim? Oy kuzum, kuzum, babam, babam. Oy, oy Melo'ya. Babası, babası. Oh, oh. Size birazcık papağan eğitiminden bahsedeyim arkadaşlar. Yani aslında papağan eğitimi diye bir şey hani yok. Nasıl yok? Bir papağanı el besleme olarak bebeklikten beri büyütürseniz o papağan zaten eğitimli bir papağan olur. Hani siz nereye giderseniz gelir. İstediğiniz kelimeleri söyler. Ama on yaşında bir papağan alırsanız çok zorlanırsınız. Hatta ve hatta eğitemezsiniz bile diyebilirim yani. O yüzden muhabbet kuşu da dahil, sultan papağanı, diğer papağanlar, bunlar Amazonlar, Jakolar. Bunları el besleme olarak küçükten yavruyken alırsanız hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Melo'yu hatırlarsınız. Seneler evvel bebekti, küçücüktü, hastaydı. Yani Melo'na özel bir ilgi göstermedim. Hani böyle full evcil olması için. O kendisi zaten el besleme küçük bebek olduğu için hani beni, benim eşimi, çocuklarımı kendi ailesi gibi gördü. Beni babası gibi gördü. Çocukları işte farklı annesi gibi gördü. O yüzden hepimize çok uysal yani. E bu böyle değil midir? Bir köpek dahi aldığınızda bebek alırsanız hani bütün aileniz alışır. O kocaman bir köpeği alıp getirip bahçeye koyarsanız hepinizi ısırır. <laughs> Melo, Melo doğru mu? He?
<laughs> Aziz Yıldırım hani konuşuyor konuşuyor sonra Samet miydi? Samet doğru değil mi oğlum diyordu. Aynı onun gibi oldu. Melom. Doğru değil mi babam? Hayır Melo. Hayır Melo. Ah oralar. Gel. Ben gideyim mi Melo? Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Melo. Onun da kalkmaya gücü yok. Biliyor musun? Hastalık atlattı ya. Babam. Bir şey olmadı babam dedim sadece. Kuzum. Aşkım. Geleceksin mi? Geleceksin mi? Geleceksin mi? Geleceksin mi? He Melom. Oh ballı Melo. Babam. Babam. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay aşkım. Bir öpücük alayım babam. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane Melo. Oh. Bir tane daha, bir tane daha Melo. Ağlama Melo. Ağlama babam. Gel, gel. Gel babam, gel. Gel Melom. Oh.